Ben bunca sene seni kaybetme korkusuyla nelere katlandım. Ama şimdi kaybettim seni.
Susma artık Esma. Git konuş onunla. Artık serbestsin. İstediğini söyleyebilirsin.
Yapamam.
Yapabilirsin Esma. Söylemedik söz kalmamalı. Ben artık sustuğum her şeyi demeye gidiyorum. Bütün sakladığım, gizlediğim her şeyi ortaya çıkarmaya gidiyorum. Yıktığım her şeyi yapmaya gidiyorum. Esma, başka türlü düzelmeyecek. Sen de düzeltemezsin.
Peki ya ben her şeyi anlattığımda yüzüme hiç bakmazsa?
Senin bir suçun yoktu. Senin hiçbir suçun yoktu. O geceyi yaşayanlardan en masumu sendin Esma.
O gün seni durdurmasaydım kendi canına da kıyacaktın. Hem de bir günahın yokken. Nihat o gece senin elinden ölmeseydi başka bir gece benim elimden ölecekti.
Kendine gel. Bırak o bıçağı elinden.
Geber!
Tek bir kişiye dahi bir şey diyecek olursan seni gebertirim.
Aslında ben seni değil, sen beni kurtardın. Kocanın asıl katili sen değilsin. Kendisi Esma. O sana, bana yaptıklarıyla ölümü çoktan hak etmişti. Bu sırrı sakladık. Ben sakladım. Ama şimdi söyle diyorum Esma. Söyle.
Eğer ona her şeyi anlatırsam oğlumu tamamen kaybederim. <laughs> Yüzüne bakamam artık.
Esma, Fırat sana benim günahlarıma ortak oldun diye kızgın. Seni anlayacaktır. Onu yetiştiren insana hak verecektir. Biraz zaman alacaktır ama anlayacaktır Esma.
Yapamam. Yapamam.
Ben, ben bunu yapamam. Giderim bu kasabadan. Beni öldü bilsin. Ama oğlumun hayatını karartamam.
Geçmişi daha fazla saklayamayız Esma. Fırat gerçeği bilmeli. Babasının kim olduğunu öğrenmeli. Fırat bir Aslanbey olduğunu bilmeli.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Neyi düzelteceksin ha? Nasıl düzelteceksin? Düzelecek bir şey yok.
Var.
Sen benim tanıdığım, bildiğim Ayşe gibi biri değilsin. Sen o değilsin. Sen hala Azize'sin.
Ama ben Azize olmak istemiyorum.
Olma o zaman.
Ben adımı geri istiyorum. Ben Ayşe olmak istiyorum.
Olmasaydın, çıkıp gelseydin, arayıp bulsaydın beni. Yüzüme haykırsaydın öfkeni.
Ben oğlumuz öldü sanıyordum.
Sen, sen Azize olmayı seçtin.
Seçmedim.
O yangın sadece seni öldürmedi. Beni de öldürdü. Ben kaç defa canıma kıymayı düşündüm ha? Kaç defa kafama silah dayadım. Ama oğlumuzun babası olmayı seçtim.
Ben bilmiyordum nasıl.
Çünkü sormadın. Hiç mi, hiç mi inanmadın bana? Ha? Hiç mi inanmadın? Kalbin de mi sormadı? Nasuh benden asla vazgeçmez demedi mi sana? Bunca yeminden sonra nasıl gidip başka bir sevdaya düşecektim? Nasıl inandım buna?
Ben bilmiyordum nasıl. Annem bana dedi ki...
Annem, annem bir yalan söyledi. O onunla yanacak. Ama sen ne yaptın? Sen bir yalana inanmayı seçtin.
Ben de yandım nasıl? O yangında ben de yandım. Hala yanıyorum. Ama düzelteceğim. İnan bana düzelteceğim.
O yangını da al. Al yanına git buradan Azize.
Yapamam.
Bu saatten sonra sen hiçbir şeyi düzeltemezsin.
Artık yapamam, düzeltebilirim. Her zaman bir çaresi vardır. Ben o çareyi biliyorum. Düzelteceğim. Bunun için çağırdım seni. Düzelteceğim.
Düzeltemeyeceğim şeyler var Nazım. Ama bunu düzeltebilirim. Düzeltebilirim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.